Bir kişilik yer rica ediyorum.
Nasıl olsun?
Vallahi biraz manzaralı olsun.
Lüküs mü olacak, ikinci sınıf mı?
Arka balkon yok mu?
He? Ne arka balkonu?
Yani yüksek bir yerde olsun.
Peki ölünün adı?
Zühtü.
Soyadı?
Karışan ama meraklı köfteci Zühtü diye yazın, herkes tanır.
Cenaze nerede?
Burada.
Nerede hani?
Kısmet olursa cenaze ben olacağım. <laughs> Evet.
Sen mi?
Yarın ölmeyi düşünüyorum da sizden bir ricam var. Çelenk gönderilmez. O parayla köfte alıp dağıtılsın. Borcum ne kadar?
600 lira.
Peki canım. 400, 500, 600. Al canım. İyi günler.
Ben komiser Niyazi.
Komiser bey, az önce bir mezar satın alındı. Ölünün adı Meraklı Köfteci Zühtü.
Zühtü mü? Vah yavrum vah! Ölüm sebebi neymiş?
Yanlış anlattım galiba. Mezarı satın alan meraklı köfteci Zühtü.
Demek ki ölmedi. İyi ama beni niçin aradınız? Herkes mezar satın alabilir.
Efendim, mezarı kendisi için aldı ve kendisinin öldüğünü beyan etti. Yani akli dengesi bozuk.
Vah zavallı! Fıttırdı demek.